E, merhabalar. Liya ile aslında bir sosyal medya aracılığıyla Liya'yı keşfettik ve e, görüşmek istediğimizi söyledik. Birlikte görüşmeler gerçekleştirdik. Gerçekten çok yararlı, çok e, dolu dolu sunumlar yaptılar. Bizimle çok ilgilendiler. E, ve çok profesyonel bir ekibin arka tarafta olduğunu gördük. Birçok farklı olanakları e, bize sunduğunu gördük ve açıkçası e, düğünümüzü burada yapmak istedik. Herkes çok memnun kaldı. Aşırı mutlu olduk. Başından sonuna kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık. Çok profesyonel bir ekip vardı. Ee, iyi ki Liya'yı seçmişiz. Çok mutluyuz açıkçası. <laughs>
Liya'ya gelmeden önce bu arada bizim e, yedi sekiz tane bir listemiz vardı. E, Liya'ya geldikten sonra diğerlerinin hiçbirini gezmedik. Biz burada yapıyoruz düğünümüzü dedik.
Evet.
Sonra direkt buraya geldiğimizde karar verdik.
Evet. Yani buraya geldik ve diğer tüm seçenekleri eledik. Dedik burası mükemmel.
Aynen.
Çok profesyonel çalışıyorlar.
Aynen. Diğer, diğer hiçbir yere gitme ihtiyacımız gerçekten olmadı. Az önce bir arkadaşla konuşuyordum. E, bu sene yani biliyorsunuz de, düğün sezonu. Herkes bu sene evleniyor. Biz, benim etrafımda en azından öyle. E, yaklaşık on tane falan düğüne katıldık herhalde. Arkadaş şey dedi en son. Yani ben hayatımda böyle düğüne katılmadım. İyi ki böyle bir şey yapmışsınız. İyi ki böyle bir yer ayarlamışsınız diye.
Evet, bu yorumu çok aldık gerçekten.
Muhtemelen bugünkü gelen davetler arasında da bol bol e, buraya önümüzdeki sene için rezervasyon <laughs> yaptıranlar olacak.
<laughs> Evet.
Potansiyel adaylarımız var çünkü.
Çok teşekkür ederiz her şey için.
Diyelim. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Mükemmeldi.
Çok sağ olun.